Ankara Yayıncılık tarafından geçen yıl denemede sorulmuş bir kalıtım sorusunu sizlere çözeceğim. Sizler de daha sonra sizin cevaplamanız için bir tane soru bırakacağım. Yorumlarda cevaplarınızı bekleyeceğim. Hadi başlayalım sorumuza sevgili öğrenciler. Mor ve beyaz çiçekli bezelyelerimizi görüyorsunuz. Birinci kuşakta mor fenotipli ve beyaz fenotipli iki bezelye bitkisi çaprazlanmış ve oluşan bezelyelerimizin mor olduğunu görüyoruz. İkinci, birinci kuşaktan alınanların çaprazlanması sonucu ikinci kuşak oluşmuş ve ikinci kuşakta da yüzde yetmiş beş mor fenotip, yüzde yirmi beş beyaz fenotipli birey oluşmuş. Yapılan bu çalışmaya göre bir, iki, üç, dört ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Sevgili öğrenciler, biz biliyoruz ki mor ve beyazın çaprazlanmasında yüzde yüz birinci kuşakta mor bezelyeler oluşuyorsa bu çaprazlamamız baskın mor ile çekinik çaprazlama sonucu gerçekleşmiştir. Saf baskın ve saf çekinik çaprazlamadır. Ve buradan oluşan bezelyelerimizin hepsi büyük A, küçük A yani melez genotiplidir sevgili çocuklar. Melez genotipli iki mor bezelye çaprazlanırsa da biliyoruz ki artık iki melezin çaprazlanmasından çekinik özellikte birey oluşabilir. Birinci çaprazlamamız baktığımızda ikinci kuşakta oluşan birinci bireyimiz ilk gen ve buradan da ilk gen aldığımızda baskın ve homozigot fenotipli bir gen oluşur. Buradan ise büyük A, küçük A, büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A fenotipli bireylerimiz oluşacaktır. Yapılan bu çalışmaya göre birim bezelyelerde mor çiçek olma özelliği beyaz çiçek olma özelliğine baskındır bilgisi çıkarılabilir ve doğrudur. Birinci kuşakta oluşan bezelyeler saf döl baskındır. Evet. Birinci kuşakta oluşan bezelyeler saf döl baskındır. Tabii ki yanlış. Çaprazlanan bezelyeler saf döldür. Oluşan bezelyeler heterozigot döldür. İkinci kuşakta oluşan bezelyelerin melez olma olasılığı yüzde yetmiş beştir. Evet, ikinci kuşak burasıydı ve büyük A küçük A melez yüzde yetmiş beş oran değil yüzde elli orandır. Üçüncü bilgimiz de yanlış. dört. İkinci kuşakta oluşan bezelyelerin saf döl baskın olma olasılığı yüzde yirmi beştir. Evet, ikinci kuşakta saf döl baskın büyük A büyük A yüzde yirmi beş olasılık vardır. Cevabımız B şıkkı olur sevgili çocuklar. Sizlerin cevaplamasını istediğim soru ise burada Bilim Anahtarı Yayınları tarafından geçen yıl sorulmuş bir soru. Cevapları yorumlarda bekliyorum sevgili öğrenciler. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.